İstanbul Medipol Üniversitesi.
Kavacık Güney Kampüs'teyiz. Tanıtım günlerimizin sosyal medya canlı yayınları devam ediyor. Tanıtım günlerinin Kavacık Güney Kampüs'te yirmi Ağustos Cuma gününe kadar devam edeceğini hatırlatıyoruz. Aday öğrencileri Güney Kampüsümüze ve bütün mobil internet kanallarındaki tanıtımlarımıza davet ediyoruz. Bu yayınımızda hukuk, hukuk fakültemizi ağırlıyoruz. Doktor öğretim üyesi Ayşegül Sezgin Huysal hocamız bizimle birlikte. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz umarım.
Çok teşekkürler. Tanıtım günleri hukuk fakültemiz için nasıl geçiyor? Adaylar gelmeye başladılar mı?
Çok yoğun geçiyor. Evet, sabahın ilk saatlerinden beri adaylar geliyorlar. O kadar erken geleceklerini tahmin etmezdik ama bayağı yoğun bir tanıtım günü yaşıyoruz bugün de diğer günler gibi. Umarım herkes gönlüne göre bir fakülteye girer.
Çok güzel. Hukuk fakültemize dair temel bilgilerle isterseniz paylaşalım.
<laughs> Elbette.
Hukukta kamuoyunda bilinen e, isimlere, güçlü bir akademik kadrosuna sahip olduğunuzu ve zorlu bir eğitim formasyonunun hukukta devam ettiğini biliyoruz. Hukuk eğitiminizi şöyle özetlemek isterseniz neler söylersiniz?
Kısaca eğitim kadromuzdan bahsedeyim. Ee, sizin de söylediğiniz gibi güçlü bir kadromuz var. Kadromuzda yirmiden fazla öğretim üyesi hocamız var. Bunun yanında yirmi beş kadar da araştırma görevlisi e, var kadromuzda. Bu tecrübeli ve kıymetli öğretim üyesi hocalarımız kadar fakültenin bel kemiği diyebileceğimiz araştırma görevlisi kadromuz da çok mühim. Çünkü bu fakültenin istikrarını, geleceğini aslında temin eden kadro budur. Kendi öğretim üyesine yatırım yapan bir fakülteyiz. Bu bence çok önemli. Hukuk fakültesinde verilen eğitime gelince aslında hukuk fakültesi eğitimi klasik bir eğitimdir ve hukuk fakültesi insanın aklına üniversite okumak deyince gelen belli bazı fakülteler arasındadır. Çünkü hukuk fakültesi kişiye bir meslek sunar ama tek tercih sunmaz. Hukuk fakültesinden mezun bir öğrenci avukat olabilir, hakim, savcı olabilir. Bunlar ilk akla gelenler. İlk olarak bunların kendi arasında türleri var. Devamında bu mesleklerin dışında dahi noterlik yapabilir, müfettişlik, uzmanlık, bizim gibi akademisyen olabilir. O yüzden fakülteden mezun kişiler o temel fakülte eğitimini tana-, ta-, tamamladıktan sonra farklı tercihlere sahiptirler. Ve fakültede de bu tercihlere öğrencileri ileride yapabilecekleri tüm tercihleri hazırlayabilmek için öncelikle temel bir hukuk eğitimi verilir. Bu temel hukuk eğitimi ağır bir eğitimdir. Herkes zor ezberleme dayalı, çok mu her şeyi ezberleyeceğiz, o kitapları nasıl okuyacağız diye sorarlar.
Tuğla gibi kitaplar değil mi akla geliyor hocam?
Evet, o kitapları okuyacağız ve okuyoruz ama İlk birkaç ay yahut bir yılın sonunda bir hukuk nosyonu edinir. Zaten hayır <laughs> değil, Allah'a şükür değil.
Ezberlemek herhalde kelime kelime lazım değil. En çok hukuk deyince hocam o korkutuyor çocukları.
Evet, o çok büyük bir korkudur. Ama e, bizim hukuk fakültesinde tercih ettiğimiz eğitim yöntemi, öğrencilerden beklentimiz kelime kelime onları ezberlemek değil zaten. Temel analitik düşünceye dayalı bir eğitimdir hukuk eğitimi. Bu tüm hukuk eğitimi için söylenebilecek bir şey. Analitik düşünceye dayanır. Ve biz de eğitimlerimizi bu doğrultuda vermeye çalışıyoruz. Bunları pratik çalışmalarla destekliyoruz. Hukuk kliniği çalışmaları daha önce Adalet Bakanlığı ile yaptık. Bu sene dekan hocamızın yine planları var, cezaevleriyle beraber yürütmeyi düşündüğü. Bunun yanında farazi mahkeme salonumuzda gerçekleştirilebilecek uygulamalar var. Sınavlarımızda bile o teoriden uzaklaşarak aslında kişiyi düşünmeye, problem çözmeye yöneltecek bir eğitimi hedef alarak öğrencilerimize sunuyoruz ki gerçek hayata hazır olsunlar. Çıktıklarında sadece birkaç kavramı ezbere bilmekten farklı olarak.
Çok güzel. Arkadaşlarımız, rejideki arkadaşlarımız İsmail Yüzgüldü ve Mehmet Emin biz bir taraftan konuşurken Farazi Mahkeme Salonu'ndan görüntüleri e, ekrana getiriyorlar.
Evet.
Medipol hukuku öne çıkartan yönlerinden bir tanesi de güçlü akademik kadrosuyla beraber sanıyorum Farazi Mahkeme Salonu. Hukuk programımızda İngilizce hazırlık da söz konusu hocam. Eğitimde yüzde otuz İngilizce, yüzde yetmiş Türkçe.
Evet. Hı hı.
Hukuk eğitiminde İngilizcenin önemini isterseniz biraz konuşalım.
Evet. E, fakülte zaten tercih yaparken aday öğrenciler fark edecektir. yüzde otuz İngilizce olarak sınıflandırılan grupta. Bu demektir ki fakülteye geldiklerinde e, alacakları derslerin yüzde otuzunu zorunlu olarak İngilizce dersleri dolduracaktır. Burada öğrencilerin, hele ailelerinde hukukçu olan öğrencilerin aklına soru geliyor. Biz hukuk eğitimi zor bir eğitim dedik, anlamak zor, kitaplar kalın. Bu eğitimi İngilizce mi alacağız? Aslında şunun ayrımını yapmak lazım. Ee, milli hukuka dahil olan derslerimiz, temel hukuk derslerimiz, medeni hukuk, ceza hukuku, ticaret hukuku gibi, idare hukuku gibi dersleri Türkçe olarak veriyoruz. Bu dersler Türkçe olacak.
Hangi dersler İngilizce peki hocam?
Diğer e, bir seçimlik dersleri İngilizce. Mesela kendi verdiğim İngilizce seçimlik dersten örnek vereyim. Sözleşmelerin hazırlanması ve müzakeresi dersi, Drafting Contracts dersi İngilizce verilen bir ders. Çünkü zaten şu anda baktığınızda uygulamada sözleşmelerin önemli bir kısmı İngilizce olarak hazırlanıyor. O yüzden bu mesela İngilizce bir. Devletler Umumi dersi, Devletler Genel Hukuku, ben eski haliyle söyledim. Daha uluslararası nitelikte olduğu için İngilizce okutabilecek, İngilizce kaynakları olan bir ders. Ve mesela deniz ticaret hukuku, yine İngilizcenin çok domine ettiği bir alan, bu İngilizce verilen bir ders. Bunun gibi dersleri İngilizce olarak görüyor. Bu Hukuk fakültesindeki yüzde otuz kontenjan için. Şimdi tabii ki öğrenciler İngilizce yüzde otuz ders alacakları için bu dersleri alabilmeleri için gerekli bir İngilizce seviyesi var. Fakülteye geldiklerinde bu seviyeye sahiplerse zaten doğrudan ilerliyorlar.
Birinci hazırlıktan muaf oluyorlar.
Sahip,
Birinci sınıftan başlıyorlar eğitime.
evet. Bu seviyede İngilizcesi olmayan yahut hiç İngilizcesi olmayan öğrenciler de yabancı dil bölümü tarafından bir sene İngilizce hazırlık eğitimine tabi tutulup daha sonra birinci sınıfa başlıyor. Bu İngilizcenin üzerine biz seçimlik derslerle öğrencilere mesleki hayatlarında gerekli olan, kullanabilecekleri, günlük İngilizceden farklı, herkes İngilizce bilebilir ama İngilizce bir sözleşme müzakeresi yapmak farklıdır. Yahut geçen davayı yabancı müvekkile İngilizce anlatmak farklıdır. İşte bu e, seviyeye getirebilecek İngilizceye yönelik dersleri de fakültemizdeki yüzde otuz derslerle vermeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Hocam İstanbul dünyanın en büyük metropollerinden biri. Ülkemizde iş hayatının merkezi konumunda bir şehir. İstanbul aynı zamanda en fazla sayıda avukata ve dünyanın en büyük adliyelerine ev sahipliği yapıyor.
Hmm.
Mezunlarımızın önemli bir bölümü de tabii avukatlık cübbesini giyecekler. İstanbul'da hukuk eğitimi almak ve avukatlık yapmak noktasında neler söylersiniz?
E, bu rekabetin çok büyük olduğu bir alan. Yaklaşık yüz elli bin baroya kayıtlı avukat vardı en son baktığımda. Rekabet, evet, yanlış hatırlamıyorsam o civarındaydı.
İstanbul Barosu'na kayıtlı avukat sayısı yüz elli bin civarı. Çok iyi bir rakam.
Emin değilim şimdi <laughs> avukatlık hakkında şey yapmayayım ama gerçekten çok sayıda avukat var ve rekabet büyük.
Evet. Çok büyük bir baro. Evet.
Fakat bizim mottomuz haline geldi artık, rekabet güzeldir. Biz rekabetten hoşlanırız. Öğrencileri rekabetin olduğunu hatırlatarak ve mezun oldukları günden sonra her adım için aslında rakiplerinin olduğunu ve önler, onların önüne geçebilmeleri için onlarla yarışmayı bırakalım, kendi istedikleri noktaya varabilmeleri için sahip olmaları gerekenleri ilk günden itibaren biz fakülte olarak öğrenciye vermeye çalışıyoruz. Öğrenci istedikçe de daha çok verebiliyoruz tabii.
Çok güzel. Hocam son olarak lisansüstü eğitimleriniz ve Erasmus olanaklarınız noktasında bilgi alabilir miyiz?
Ben fakültemizin aynı zamanda Erasmus koordinatörüyüm. O yüzden e, önce o <laughs> Erasmus'la başlayayım.
Evet.
E, fakültemizin Avrupa'daki e, bazı üniversitelerle, Fransa, Almanya ve Romanya ile e, işbirliği anlaşması var, Erasmus anlaşması var. Biz bu ülkelere öğrenci gönderiyoruz, öğrenci alıyoruz. Hatta akademisyenler arasında da Erasmus hareketliliği yapıp yurt dışından hocaları da ağırlıyoruz.
Çok güzel.
Bunun dışında staj hareketliliği de var. Yaz dönemi için, sene içinde fakültedeki dersleri kaçırmak istemeyen öğrenciler için staj hareketliliği de var Erasmus programı ve faal olarak uygulanıyor. Ayrıca anlaşmamız olmayan üniversitelerle de birebir yazışarak öğrencilerimiz kendileri buluyorlar. Diyorlar ki şu üniversiteye yazar mısınız? Hemen yazıyoruz ve bu işlemleri yürütüyoruz.
E, faal olarak uygulanan Erasmus programımız var.
Sanıyorum lisansüstü e, eğitim programlarınız da mevcut Medipol Hukuk'ta.
Evet, Sosyal Bilimler Enstitüsü'ne bağlı olarak öğrencilerimiz ve e, fakülte dışındaki e, diğer hukuk fakültesi mezunları, hakimler, savcılar, avukatlar, fakültemiz enstitüde, Sosyal Bilimler Enstitüsü nezdinde yürütülen özel hukuk, kamu hukuku ve sağlık hukuku yüksek lisans ve doktora programlarına rağbet gösteriyorlar. Evet, bu programlarımız sürüyor. Tezli yüksek lisans doktora programlarımız var. Tezsiz yüksek lisans programlarımız var. Bunlarla da eğitim devam ediyor mezun olduktan sonra.
Hocam çok teşekkür ederim. Ben aklımda olan soruları sordum. Sizin özellikle hukuk okumayı düşünen aday öğrencilere mesajlarınız, son sözleriniz var mı?
Evet, hukuk okumak genelde çocukların ilk böyle akılları ermeye başladıktan sonra verdikleri bir karardır. Eğer gerçekten gönüllerinden geçen hukuk fakültesi ise bunda inatçı olsunlar ve iyi eğitim alabilecekleri, her şeyden önemlisi e, iyi eğitim alabilecekleri, dış dünyaya hazırlanabilecekleri, teori ve pratiği bir arada edinebilecekleri bir fakülteyi tercih etsinler ve hayatlarında başarılı olurlar inşallah.
Hocam çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli adaylar, kıymetli veliler, İstanbul Medipol Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ndeki eğitimi konuştuk. Doktor öğretim üyesi Ayşegül Sezgin Huysal hocamızla birlikte. Bir başka yayında görüşmek ümidiyle.